Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Stronghold Crusader 2 oynayacağız. Single player oynayacağız. Arkadaşlar, ilerleyen videolarda da multiplayer'de oynayacağım. Şimdilik single player'den başlayalım. Ben biraz oynadım önceden. Şöyle ilkini seçiyoruz. Birinci bölüm. Evet. Rakibimiz Şah. Zorluğumuz normal. 5000 lira altınla başlayacağız. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, yükleniyor. Bekliyoruz. %74. %82, 85, hadi. 93, 95, 96, 97, 99 ve 100.
Place your stockpile, my lord.
Evet. İlk önce depomuza başlayacağız. Odunları ve taşları depoladığımız yer.
Site your granary, sire.
Burası da yemeklerimizi depoladığımız yer. Şu okçuları ben
Our boars shall sing.
komutanımın yanına almak istiyorum.
Your mark, sire?
Arkadaşlar
Yes, sire. We are your men.
komutan öldüğü zaman direkt kaybediyoruz. O yüzden iyi korumamız lazım. Ben şöyle hemen odun toplamaya başlayalım. Bu arada odunları istediğimiz yere koyabiliyoruz. Odun toplayıcıları istediğimiz yere koyabiliyoruz. Ama bu elma falan yiyecekleri buralara koyamıyoruz. Yeşil alan lazım. Burada görmüş olduğunuz gibi. O yüzden yeşil yerlere yerleştiriyoruz. Şurada görmüş olduğunuz iki bizim inşaatçımız işçilerimizi gösteriyor. Onu da bu binayla arttırabiliyoruz. Ev yapıp.
Hemen şöyle basalım. İşçiler de bir yandan geliyorlar. Onlar gele dursun. Biz de bu binaları yapalım. Evet, 4 tane işçimiz kaldı. Evet. Hemen bir tane daha bina yapalım. Buraya yapamıyoruz. Evet, işçi olmadığı zaman burası böyle gözüküyor. Tabi işçi çıkardıysanız direkt zaten geliyor. Neresi boşsa. Şuraya da koyayım. Tamam. Bu kadar bize yeter herhalde. Askerlerimizi de buradan çıkartabiliyoruz. Arkadaşlar. Böyle biraz daha yapalım. Şu askerleri kullanacağım bu savaşta. Yani çoğunlukla bu askerleri kullanıyorum zaten. Gayet güzel. Yani işe yarıyor bayağı. Buradan da mesela kullanmadıklarınızı satabilirsiniz. Paraya ihtiyacınız olduğu zaman. Ki ben şu an öyle yapacağım. Mesela satacağım. Bunlara ihtiyacım yok. Şunları da satabilirim. Yavaş yavaş satalım. Evet, oduncular harıl harıl çalışıyor. Bir tane daha ev yapacağım. Evet. Bakalım rakibimize. Evet, o etrafını çevirmiş. Ama fazla asker yok. Yani rahatlıkla alabiliriz. Alabiliriz. Fazla asker basmamış.
Yani bir ev daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapabilir miyiz? Oraya bıraksınlar odunları. Evet, yapabiliyoruz. Evet, 24 tane asker basabiliyoruz.
Peasants needed, sire.
Evet.
مستعد. سمو.
27 tane. Şuralara da evler yapalım. Evet, o da buradaki madenlere, taş toplama yerlerini almış. Ve asker de yolluyor herhalde bize doğru. Ve biraz okçu çıkartayım.
تحت أمرك.
Savunma amaçlı. Şuraya koyacağım.
نحن في الطريق.
سمو.
Evet, oraya yerleştirdi askerlerini. Herhalde birazdan da bize yollar. Ben bir ev daha yapayım.
A message from the Shah.
Onwards, my noble warriors. Do what you must.
Ne istiyorsun amcam? Uykun mu geldi? Adam bekleye bekleye ne olsun? Bizi bekliyor herhalde. Evet, o da burada. Biraz önceki konuşan adam. Ahanda bu. Bizzat kendisi. Canı full.
The Shah's troops are attacking.
Evet, geliyor.
مستعد لتنفيذ أمرك.
حالا لنذهب.
لنبدأ المعركة.
Zaten bu okçularımız halledecektir. Buradakiler de menziline girer herhalde. Şuralara geldiği zaman. Bunlar da oradan sıkabilir. Ama bunlar halleder yani orayı. Çok abartılacak bir şey yok. Şu anlık. Olsun burası.
Recruits needed, sire.
Okçular hadi.
أقواسنا قوية.
Ha, indirmişler zaten.
تم تأكيد أمرك.
Ben de diyorum niye sıkmıyorlar? Ben şöyle bir ev daha yapalım. Bir tane daha.
Şunları satalım. Şuraya ev yapacağım. Evet, güzel yerleştik. Yine askerlerimizi basalım.
Recruits needed, sire.
Ne kadar olmuş?
مستعد يا سيدي.
75 tane. Nasıl bağırıyorlar? Tam bunlar yeter herhalde.
Peasants needed, sire.
Biz yine bir en az 80 yapalım da.
مستعد.
Aynen.
انتبه.
Oh, bağır.
Recruits needed, sire.
تحت أمرك.
نحن أوفياء لك. بسعادة.
Evet. Azar azar yolluyor askerlerini bize. Ne yapacaksa şu 4 tane adam.
We are under attack.
Parça parça yolluyor bize.
You are the greatest lord.
Öldürmeyin lan okçularımı. Evet, 17 tane, 18, 19. Basalım yavaş yavaş.
You do not have enough gold to train this unit.
Yemek var. Tamam, her şeyimiz var.
لنبدأ المعركة.
تم تأكيد أمرك.
A message from the Shah.
Oh, this war is such a bother to me.
Ne diyorsun ya?
أقواسنا قوية.
Ne kadar okçumuz var? 40 tane.
مستعد لتنفيذ أمرك.
Burada 81 tane. Alır mıyız burayı?
We do not have enough gold to train this unit.
Alırız ya ama bir şey yok ki.
سمو.
<laughs> Bir de alamıyormuşuz.
لنذهب.
Neyse hadi.
انتبه.
Hadi bakayım. İleri marş. Bak geliyorlar yine.
Not enough goods.
Paramız olmadığı için daha asker çıkartamıyoruz. O yüzden şunları satayım hemen. Zaten odunluk bir şeyimiz kalmadı. 24 tane.
Peasants needed, sire. Not enough goods.
نعم سيدي. أمنيتك أمر لنا.
مستعد لتنفيذ أمرك. نعم سموك.
سنقوم بكل ما يلزم.
The Shah's troops are attacking.
Şöyle orduyu
نحن نقاتل بشجاعة.
A message from the Shah.
May the desert genies favor us this beautiful morning.
İleri abi. Bu askerler biraz yavaş gidiyor.
تم تأكيد أمرك.
Okçular onlara göre bayağı hızlı. O yüzden yavaş yavaş şöyle.
أمنيتك أمر لنا. استعدوا للإطلاق.
Arkalarından destek versinler okçular. Oh, bağırmaya başladılar. <laughs> Nasıl yuvarlanıyor adam.
We are under attack.
Kasmaya başladı.
هجوم!
مستعد يا سيدي.
Evet abi. Şuradan ilerle.
استعدوا بأقواسكم. أطلقوا حينما تكونون مستعدين.
Siz de bir destek verin.
رائع. لا يمكننا الوصول إلى هناك.
Bakalım abi.
مستعد. قطعوهم إربا.
نعم سيدي. تم تأكيد أمرك. أمنيتك أمر لنا.
Ya abi bu oyunda çalan müzikler çok hoşuma gidiyor ya. Çok hoşuma gidiyor ya.
مستعد يا سيدي. بشغف.
رائع. حالا.
You are the greatest lord.
The granary is empty, sire.
Adam okçuları dizmiş.
اطرحوهم أرضا.
Hadi abi.
ننطلق بسعادة.
A message from the Shah.
It is raining in paradise.
Ne diyorsun kardeş? Bir sıkıntı mı var?
أطلقوا سهامكم. أطلقوا حينما تكونون مستعدين. أطلقوا سهامكم. حدد هدفا.
Hadi abi öldürün şu okçuları.
أحسنوا تصويب كل سهم لديكم.
Siz de oraya yıkın abi.
استعدوا للإطلاق.
Tamamdır.
أمنيتك أمر لنا.
Şimdi gelin. Şunu halledin abi.
حدد هدفا.
Bir de şunlara dalın.
استعدوا للإطلاق.
Evet abi bunlar şöyle yıksın. Arkadaşlar bu arada böyle döndürmeyi de mouse'un ortasında olan ileri geri döndürdüğümüz yere basıp mouse'u sağa sola hareket ettirince böyle çevirebiliyoruz. Gayet güzel. Mesela ben buradan böyle bakınca oranın kırılıp kırılmadığını tam göremiyorum diyelim yani mesela. Ama buradan bakınca hop. Evet abi girdik içeri.
نحن نقاتل بشجاعة.
Hadi.
جرب شفرة سيفي.
Oo.
A message from the Shah.
Kapışıyorlar.
Ah, this peacock's plumage needs attention. Immediately!
Hadi abi. Öldürün şu adamı.
انتبه،
Siz de çıkın abi.
طريقنا مسدود.
Aynen abi siz de çıkın. Oha tek kaldı. Oo canı da az. Ya öleceksin işte, uğraşma.
تحت أمرك.
Evet. Çok az kaldı. Evet. Bizim adam da hala burayı kırmaya zorluyor.
انتبه، قطعوهم إربا.
Şunu öldür kardeş. Evet.
A message from the Shah.
Öldürdük.
As I leave the farm, please take care.
Görmüş olduğunuz gibi komutanlar öldü ve bütün her şey yıkıldı. Direkt kazandık.
Victory!
Evet. Kazandık. İşte burada da savaş boyunca ne yaptınız, ne ettiniz onları gösteriyor.
Beware of the green parrot.
Yani neleriniz vardı falan diye.
The yellow ones are okay.
Bize böyle bir tablo veriyor. Evet, biz birinciyiz. Kazandık. Evet, ilk savaşımızı başarıyla sonlandırdık. Şah'ı yendik. Bakalım diğer bölümlerde ne yapacağız. Diğer bölüm belki multiplayer olabilir. Diğer oyuncularla oynayabilirim. Ya da yine single player olabilir. Hiçbir fikrim yok. Yani ikisinden biri olabilir. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarıma hepiniz davetlisiniz. Hoşça kalın. Bay bay.